Bugün Kazakistan'da da 9 Mayıs Zafer Günü etkinlikleri var. Muhabir arkadaşımız Nurgali Jusipbay karşımızda. Ondan alacağız etkinliklerin detaylarını.
Evet Coşkun Özen, bugün 9 Mayıs ve Kazakistan'da Zafer Bayramı kutlanıyor ve günün önemine binaen Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in tebrik mesajı yayınlandı. Tebrik mesajında Tokayev şehit hem gazilere saygı ve şükranlarını iletti ve kahramanlıklarının yapmış olduğu görev ve misyonların asla unutulmayacağını belirtti. Bugünkü tebrik mesajında Kasım-Jomart Tokayev. Öte yandan ülke lideri Cumhurbaşkanı Tokayev Moskova'da bulunuyor. Zira dün itibariyle Sayın Tokayev'in Moskova'ya yapmış olduğu iş ziyaretine start verilmişti 8 Mayıs itibariyle. Neden? Çünkü dün 8 Mayıs'ta Moskova'da Avrasya Ekonomik Birliği Zirvesi gerçekleştirildi. İşte bu zirveye katılan Kasım-Jomart Tokayev çok önemli konulara değindi. Bir tür aynı zamanda bu 10 yıllık geçmiş süreçte neler yapıldığının değerlendirmesi de yapıldı ve bununla birlikte ileriye yönelik bir eylem strateji ve konseptinin de gözden geçirildiğini söylemeliyiz. Ve notlarıma hemen bakıyorum ve aktarıyorum. Kasım-Jomart Tokayev 4 ana istikameti, 4 segmenti vurguladı önemini. Öncelikle bu birlik üye ülkelerin arasındaki sanayi alandaki ortak işbirliği ve bu kapsamda toplam şu ana kadar 150 projenin gerçekleştirildiği ve uygulandığını belirtti. Bununla birlikte birliğin büyük potansiyeline de önemli vurgular yapıldı. Bununla birlikte petrol, gaz ve kimya alanında da büyük çalışmaların, faaliyetlerin ve projelerin uygulanabileceği, hatta şu an itibariyle alanlarda belli bir başarıların da elde edildiğinin altı çizildi. Aynı zamanda gıda güvenliği konusuna da değinildi ve birliğin an itibariyle bugün itibariyle toplam 600 milyon kişiye gıda sağlamaya hazır olduğunu belirtti ve de en önemli diğer noktalardan dijital dönüşüm noktasında vurgu yaptı ve dijital bağımsızlığın bu birliğin potansiyel içinde olumlu etkileyeceğini ve önemli bir segment olduğunu belirtti. Bununla birlikte birliğin üye ülkeler arasında ortak ticaret konusuna değinildi ve toplam üyelerin toplam ticaret hacminin 28,5 milyar dolara şu an ulaştığı belirtildi ve son yıllarda bu seviyelerin birkaç tık yükseldiğini, arttığı konusuna da vurgular yapıldı diyelim. Ve bu dediğimiz gibi bu 10 yılın bir aynı zamanda değerlendirmesi oldu ve ileriye yönelik nelerin yapılabilecek konusunda da değerlendirmeler yapıldı dedik ve özellikle bu konuda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev eşit partnerlik anlayışıyla ekonomik entegrasyona ve işbirliğine olumlu baktığını ve bu konseptin desteklendiğini belirtti diyelim. Ve bugün 9 Mayıs itibariyle Kasım-Jomart Tokayev'in iş ziyareti Moskova'da devam ediyor ve bugün Tokayev diğer konuklarla birlikte Moskova'da gerçekleştirilen askeri geçit törenine katılıyor diyelim. Bununla birlikte Kazakistan'ın öte yandan Kazakistan bir numaralı gündemi en sıcak gündem başlığı olmaya devam ediyor. Ve sel felaketiyle ilgili son durumları aktaralım. Bugün yapılan açıklamada bazı bölgelerde hala kritik seviyenin korunduğu açıklandı. Örneğin Batı Kazakistan'da 4 barajın, Akmola bölgesinde 2 barajın, Kuzey Kazakistan bölgesinde de 2 barajın su seviyesinin %100 oranda doluluk oranı %100 olduğu belirtildi. Bir geri alırsak Batı Kazakistan bölgesinde 4 barajın %92 seviyesinde su oranının bulunduğunu belirtelim. Diğer bölgelerdeki su barajlarında nispeten bir iniş kaydediliyor ama yine de iki bölgede kritik barajlarda su seviyesi kritik seviyede ulaşmış diyelim ve şu an sel felaketinin, selin ikinci dalgası yaşandığını da aktaralım sevgili seyircilerimize. Evet, Coşkun Özen, Kazakistan'da 9 Mayıs itibariyle kaydedilen son gelişmeleri aktardık ve bir sonraki sıcak gelişmelerle yine başkent Astana'dan Türkiye, Türk dünyasına merhaba diyeceğiz. Günün özetini aktarırız ve bu noktada sözü tamamlıyor ve sözü yine size bırakıyorum.
Evet, Nurgali Jasipbay'dan aldık Astana'dan bilgileri. Türk dünyasında ortak gündem bugün 9 Mayıs Zafer Günü etkinlikleriydi. Canlı bağlantılarla aktardık sevgili seyirciler.